Çanakkale'den herkese tekrar merhaba. Bugün değişik bir yemek yapalım dedik. Tuzda balık yapalım. Restoranlarda belki yiyorsunuzdur ama hani evde yapmak isteyenler için en pratik nasıl yapabiliriz göstereceğim. Bunun için en kolay balık levrek. Yani her türlü balık da olabilir. Mesela sinarit gibi ama onlar biraz daha sert balıklar. Daha uzun süre gerekir. Biraz daha tecrübelendiğinizde yapabilirsiniz sonrasında. Levrek sadece bütün olarak alacaksınız. Bakın levreğin pullarını falan asla temizletmeyeceksiniz. Hayvan böyle bir bütün olarak gelecek karşınıza. Ne yapıyoruz önce? Şurada işte yediklerini çıkardığı bir yeri var arkadaşın. Bunun hemen dibinden şöyle bir kese atıyoruz. Şöyle kesebilirse bıçağımız. Evet şöyle. Sonra bakın burada çok keskindir bu gaslama dediğimiz yerlere dikkat edin. Şuralara özellikle jilet gibi keser levreğin. Şöyle gördüğünüz gibi çeviriyorum. Kendiniz balıkçınıza da temizletebilirsiniz ama karnını yardırmadan yaptırabilirseniz daha iyi olur. Nasıl oluyor bu işte? Şuradan bir, tabi hayvan büyük. 1 kilonun üzeri 1 kilo 250 gram. Şöyle kesiyoruz. Sonra gaslama kısımları. Bakın burada şeyleri var. Şöyle göstereyim. Solungaçların olduğu yer burası. Buradan da şöyle bir kesik atarsanız bakın solungaçlar bütün olarak şöyle çepeçevre çıkarmış olduk. Gördüğünüz gibi. Şimdi tam tabanına indiğimizde bakın hemen elimi vallahi alıyordu. Şu şekilde yavaş yavaş tutup da çektiğiniz zaman şöyle bakın içi, burayı da kestiğimiz için bakın böyle komple bir parmağınızı da buradan sokarsanız gördüğünüz gibi bunlar da levreğin yumurtaları, yani namı diğer havyarı. Çok yağlı balıkmış. İşte bakın bunlar da pişirip yiyebilirsiniz. Yumurtaları görmedim demeyin. Bir yandan aşağıdan o küçük kestiğim yerden elimi sokuyorum. Bir yandan da üstten işte içini alabildiğimiz kadar şu bağırsakları özellikle son bir parça kaldı şurada. Bakın ucunu kopardım. Sonra geldi. Tamamdır. Yani bir bütün olarak kaldı levreğimiz. Şöyle göstereyim içini. Şöyle içinde net gözüküyor mudur? İçinde hiçbir şey kalmadı. Şimdi kanlı olan yerlerini yıkayacağız. Ben bunu temizledikten sonra tuzumuzu nasıl hazırlayacağımızı, nasıl fırına vereceğimizi söyleyeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Tuzumuzu aldık. Tabii ne kadar dökeceğimiz şöyle tam bir ölçü yok.
Tuzu biraz ayırdım. 1,5 kiloluk bir tuz. Bu şöyle yapalım. Şakır şukur su koymuyoruz. Şöyle elimizle serpiyoruz suyu önce tuza. Sonra başlıyoruz böyle hafif hafif mıncıklamaya. Su akmasın bu arada. Şöyle yapayım. Biraz daha. Şimdi kıvamı nasıl yakalayacağız diye soruyorsunuz. Tuz tabii sonuçta bu. Böyle ovarken. Kıvam şöyle olacak. Aldınız, sıktınız, bıraktınız duruyor. Kar topu gibi. Şu anda mesela bunun kıvamı yeterli. Bir parça daha yapabiliriz istiyorsanız şöyle. Yani elinizle böyle yoğuruyorsunuz. Bu arada şu konuda endişe etmeyin. Benim tansiyonum var. Ben işte bunu yiyemem. Tuzlu çok olacak diye. Hayır. Pullarını özellikle aldırmamanızın sebebi bu. Pullar bunu tamamen kapatacak. Bu tandır vazifesi görecek. En son kırdığımızda zaten balığı yerken de tuz atacaksınız. Merak etmeyin. Yani tuzsuz olacak balık. Tuzda balık deyince böyle tuzlara boğulmuş diye düşünmeyin. Sadece bu etrafındaki şey tuz. İçine geçmiyor aslında. Ama pullarını temizletirseniz balık bunu emer, yiyemezsiniz o balığı. O yüzden dediğim gibi pullar asla temizlenmeyecek. Evet, şu hareket, bu da hazır. Şimdi tepsiye yerleştirip kendisini sarma, oradaki birkaç ufak trik noktası var, onları göstereceğim size. Şimdi balığımızı temizledik, tuzumuzu hazırladık, tepsimizi koyuyoruz. Nasıl pişireceğiz? Bir 5 dakika kadar önce fırınınızı bir 200-250 dereceye ayarlarsanız iyi olur. Süre yaklaşık 25 ila 30 dakika. Asla 3-4 saat değil. Yani başka yerlerde duyabilirsiniz. 25 ila 30 dakika bu 1 kilo 250 gramlık levrek pişirdiğimiz zaman göreceksiniz zaten. Şimdi ben nasıl yapıyorum? Bunu yatırmıyorum. Restoran veya başka yerlerde belki altına tuz serip görürsünüz. Şu şekilde dik koyuyorum balığı. Şöyle gördüğünüz gibi. Kuyruğu ve ağzı bu şekilde. Sonra tuzumu alıyorum. Yanlardan şöyle bir destek yapıyorum. Hayvan durabilsin diye. Çünkü tuzumun yetip yetmeyeceğini şu an bilmiyorum. Belki ekleme yapabilirim. Bakın gördüğünüz gibi durdu. Biraz yamuk durdu ama olsun. Gördüğünüz gibi şöyle sağına soluna tutuyor tuzda farkındaysanız. Böyle bakın ince bir tabaka şeklinde yukarıya kadar çıkacağız.
Eğer tuzu çok sıvı yaparsanız bu durmaz. Bir de yaptıktan sonra bu işi, yani hazırladıktan sonra lütfen çok kibar, sakin bir şekilde fırına yerleştirin. En ufak bir çatlak olması buzda, buzda diyorum, tuzda sorun yaratır. Nasıl sorun yaratır? Bütün içindeki nemi balığın dışarıya sızdırır. Biz onu istemiyoruz. Zaten pul vasıtasıyla onu hapsediyoruz içine. Tuzla da bunu perçinliyoruz. Gördüğünüz gibi bu tarafı da kapanmak üzere. Tamamen tuzun içine hapsediyoruz balığı. Yavaş yavaş, kibar kibar. Çünkü en ufak dediğim gibi bir çatlak, pürüz kalmayacak. Buradaki iki önemli nokta: bir, kuyruk açıkta kalacak. Kuyruğun tamamını tuzlamayacaksınız. Şöyle. Şu kadarlık bir alan yeterli. İkinci trik noktası ise kafa da açık kalacak ve ağzına bir adet şöyle kürdanı dik olarak sokup ağzın açık kalmasını sağlayacaksınız. Havalanabilsin balığımız diye. Şimdi ben bunu gördüğünüz gibi şöyle bir 5-10 dakika önce ısıtmaya aldığımız fırına vereceğim. Daha henüz biraz daha tuz yapmam gerekecek ama videoyu çok uzatmamak için ya da yapalım hemen 2 dakikada tam olarak görün. Artan tuzları da sağda solda kullanıyoruz. Şu bakın çatlıyor, bu çatlaklar olmaması lazım. Bunları lütfen şöyle hemen düzeltiniz. Eşit olarak dağıtınız şöyle. Bu yüzgeçleri de kapatırsanız iyi olur. Şurada bakın yüzgeçler kıç kısmında ve kafanın orta kısmında tepede. Şurada bakın hemen açılmaya çalışıyor. Bunları da böyle sıkıca elinizle. Çok şiddetli değil, hafif kibar. Böyle hani pamuklara sarar gibi derler ya. O tarz yapacağız. Evet, şurada birazcık yer kaldı.
Vallahi yetti tuzumuz. Ben yetmez dedim ama biraz daha yaparım diye düşünmüştüm. Şöyle etrafını bir gezin. Bakın kafa açık. Gördüğünüz gibi. Şuraları tekrar ben böyle sıkılaştırıyorum. Özellikle fırına koyarken dikkat edin. Kapağını yavaş kapatın. Çat diye kapak kapatırsanız bu bakın böyle tak diye dökülür. Döküldü mü de geçmiş olsun. Tekrar sıfırdan işe başlarsınız. Velhasıl son halimiz budur. Birazcık daha ben ekleme yaparım. Ve fırına girmeye hazır. Son görüntü o. Yıkılmış burası bakın. Hemen. Bir de bakmak lazım en son bittiğinde şöyle sağına soluna. Yani bir açıklık kalmasın. Şöyle iki elinizle sıkılaştırarak gördüğünüz gibi. Evet, fena olmadı. Şu çatlakları da böyle tuşlayalım. Yani tepsiyi kaldırırken, alırken bile böyle hani çok kibar taşımanız lazım. Fırına vermeniz lazım. Yaklaşık 20-25 dakika sürecek bir macera. İlk başlayanlar için içinize sinsin diye 30 dakikada yapabilirsiniz ama 25-30 dakikanın içinde genellikle oluyor. 250 derece ama fırınınıza göre değişir. Bazı fırınlar çok 200 derecede de yapabiliyor bu işi. Bizim fırınımız 220-230 derecelerde. Bunu 20-25 dakika içinde hallediyor. Pişmiş halinde nasıl açacağız? Nasıl tuzu kıracağız ve içinden çıkaracağız da ayrıca göstereceğim. 30 dakika geçti. Balık tamam. Alıyoruz. Gördüğünüz gibi çatlamamış, kırılmamış. Ağzından duman çıkıyor. Şöyle bakın hiç çatlayan bir yer yok. Hafif böyle kahverengileşmiş. Kenarlar özellikle. Yağlı kağıdınız yapmış. Bak kuyruğuna da bakabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz. O hafif yanık ağzına bakın. Hazır. Şimdi bakalım kırdığımız zaman neler olacak. Evet. Şimdi nasıl kıracağız? Bakalım. Şöyle tepesine bir yerine gelip böyle birkaç yere bu tarz delikleri açtığınızda kalıp gibi, alçı kalıbı gibi böyle ayrılacak. Bu aşağı gitti.
Gördüğünüz gibi 25 dakika yeterli. Hani öyle 3 saat, 4 saat gibi bir şey gerek yok. Evde hemen hızlıca hazırlanabilecek bir şey. Pulları da üzerinde olduğu için herhangi bir yapışma yok. İsterseniz yağ da sürebilirsiniz. Zeytinyağı süren insanlar da var. Ben pek tercih etmiyorum. Pullar yapışmasına pek müsaade etmiyor ama bir de çok sıcak. Elleyemiyorum. Şöyle kalınlığını görüyorsunuz. Yani çok fazla kalın yapmadığımı, yani şu şekilde ince. Bu alan biraz fazla şeyli olmuş. Evet. Şimdi dediğim gibi üzerinde kabuk olduğu için, daha doğrusu pulları olduğu için içine tuz geçmedi kesinlikle. Şimdi bakın deriye bakar mısınız? Zırh gibi. Timsah derisi gibi kalınlığına bakın. Pulları üzerinde kaldığı için. Şimdi içinden bir buhar çıkacak. Tamamen sulu bir şekilde duruyor, görüyorsunuz. Bakın buhar çıktı. Ve de hani ayıklamanıza da gerek kalmayacak şekilde böyle dilim gibi ayrılıyor. Şimdi buradan direkt tabağa servis yapacaksınız ki işin havalı kısmı burası zaten. İnsanlar böyle ağzı açık olarak seyrediyorlar değil mi şu anda? <laughs> Bakalım yedikten sonra da aynı fikirde olacaklar mı? Gördüğünüz gibi suyu içinde gayet de güzel oldu. Hepinize afiyet olsun. Çanakkale'den Timuçin ben. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz.